Otopark Kuralları kanalından herkese selam. Bugün sizlere milli İHA ve SİHA'larımız hakkında bilgi vermek istiyorum. Hadi gelin başlıyoruz. Milli İHA ve SİHA sistemleri mikro cerrahi benzeri bir operasyona imza atıyorlar ve hareket eden neredeyse her şeyi vurabiliyorlar. SİHA'lar genel olarak bilinen adıyla aslında birer drone'dur. Ancak bağımsız komanda sistemlerinin son derece gelişmiş olmasıyla güdümlü füzelerden farksızdırlar. Belirlenen rota üzerinde kendiliğinden hareket edebilen bu insansız hava araçları yirmi beş saat havada kalabiliyorlar. Keşif, gözetleme, nakliye, arama, kurtarma gibi alanlarda etkin olarak kullanılan bu hava araçlarının en önemli özellikleri taarruzda da kullanılabiliyor olmasıdır. Yani bu teknolojiye sahip ülkelerin diğerlerine oranla büyük bir üstünlüğe kavuştukları kesindir. Türkiye bu anlamda küresel ölçekte ilk üçte yer alıyordur. Peki Türkiye'nin İHA ve SİHA yolculuğu nasıl şekillenmiştir? Bu teknolojiyi elde etme sürecinde neler yaşamıştır? Gelin bir de bunlara bakalım. Türkiye'de İHA sistemleri ilk kez bin dokuz yüz seksen yıllarının sonunda geliştirmeye ve T S K envanterine girmeye başlamıştır. bin dokuz yüz seksen dokuzda T S K'nın kullandığı ilk İHA, Mencit firması üretimi olan Base sistemiydi. bin dokuz yüz altmışta ilk yerli insansız hava aracı X bir Şahit'ti. TUSAŞ tarafından üretildi ancak seri üretime geçilemedi. bin dokuz yüz doksan dörde gelindiğinde Almanya'nın hibe ettiği Kennedy Air firması üretimi C L seksen dokuz İHA'sı uçuşlara başladı. Ancak lojistik sıkıntılar yaşanıyordu. Bu yüzden envanterden hızlıca çıkartılmıştı. bin dokuz yüz doksan beş yılında ise Cinat yedi yüz elli sistemi alındı. Bu T S K tarafından gerçek anlamda envantere katılan ilk İHA sistemiydi. Ve Türkiye iki binli yılların başına gelindiğinde P K K ile mücadelede kırsalda çok ihtiyaç duyduğu insansız hava araçlarının temini için İsrail'le anlaşma imzaladı. Bu hava araçları için İsrail'e yüz seksen üç milyon dolar ödenecekti. İsrail ihale sürecinin ardından üç yıl içerisinde on adet insansız hava aracını teslim edeceğini söylemişti. Ancak teslimat beklenen tarihte gerçekleşmedi. Hatta bunun üzerine iki kez daha ertelendi. iki bin sekizde Heronlar kabul testleri için Batman askeri üssüne konuşlandırıldı. Bu sırada Türkiye'de yerli İHA'lar için çoktan kollar sıvanmıştı. Kabul testleri sırasında Türkiye Heronların Aselsan üretimi kamera sistemiyle donatılmasını, otuz bin fitte yirmi dört saat havada kalmasını istemişti. İsrail ise şartnamede yazan bu talebi yerine getirmedi. iki bin ona gelindiğinde İsrail Heronları teslim etmeye başlamıştı. Bunun perde arkasında muhtemelen Türkiye'nin yerli İHA girişimini başlatmış olması yatıyordu.
İsrail tarafından sunulan Heronların son teknoloji ürün olduğu iddia ediliyordu. Ancak beşinin motoru arızalı çıktı. Daha sonra Tel Aviv yönetiminin P K K'lı teröristleri tespit etmesi gereken çipleri Heronlara takmayı unuttuğu ortaya çıktı ve Türkiye buna itiraz etti. Diğer Heronlar ise istenilen yüksekliğe çıkamadığı ve yeteri kadar havada kalamadıkları için devre dışı kalmıştı. Kısacası İsrail'den alınan Heronlar P K K ile mücadelede kullanılamamış, yalnızca kriz üstüne kriz çıkarmıştır. Bu sırada Türkiye'nin milli İHA girişimi de hız kazanmıştı. Sivil olarak da bu teknolojiyi Türkiye'ye kazandırmak için çalışan şirketler vardı. Bunlardan biri de Baykar Savunma'ydı. Özdemir Bayraktar, oğulları Haluk ve Selçuk Bayraktar'la birlikte yerli İHA projesinin adımlarını atmıştı. Bayraktar ailesinin İHA serüveninin başladığı yer ise iki bin yılların başında ziyaret ettikleri Şırnak'tı. altıncı İç Güvenlik Tugayı'ndaki komutanlardan Melih Gülova, Özdemir Bayraktar'a şehit kanlarını göstererek teröre karşı teknolojik bir çözüm gerektiğini anlatmıştır. Bunun üzerine Yarbay Melih Gülova'nın da destekleriyle Gabar Dağı'nın eteklerinde bir atölye kuruldu. Baykar ailesi iki yıl burada kaldı ve gerekli incelemeler yaptıktan sonra T S K için gerekli olan Gözcü Mini İHA'yı geliştirdi. Ancak çalışmalar devam ederken Yarbay Melih Gülova'nın Şırnak'ta teröristlerin uzaktan patlattığı bombayla şehit düştü. Özdemir Bayraktar, bu projeler, bu başarılar aslında onların eseridir. Komutanın vasiyetini tamamladık demiştir. Ve İHA projesini Şırnak'ta şehit olan Yarbay Melih Gülova'nın verdiği söz üzerine geliştirdiğini belirtmiştir. Sonuç olarak Bayraktar teknolojik anlamda İsrail Heronlarından çok daha ileri seviyede olan yerli İHA'ları üretmiştir. Böylece Baykar Savunma T S K envanterine giren ilk milli ve özgün İHA'ları ülkemize kazandırmış oldu. İlk silahlı test atışını iki bin on beşte yapan Bayraktar T B iki taktik İHA üzerine entegre edilmiş roketsan üretimi M A M I akıllı mühimmatı kullanıldı. Bundan on beş yıl önce Selçuk Bayraktar İHA teknolojisinin nasıl geliştiğini anlatmış, milli İHA'lar için ışığı yakmıştır.
Türkiye bu noktada beş sene içerisinde şu proje desteklenirse, insansız hava araçları noktasında bu proje veya bunun gibi projeler desteklenirse beş sene içerisinde dünyada bir numara olabilir. Çok rahat olabilir, ben size söylüyorum bunu. Çünkü on sene sonra girecek şeyi ben yapıyorum veya benim gibi arkadaşlar yapıyor. beş sene içinde olur. Çok rahat olur ve bu Türkiye için büyük bir fırsat bunu yakalamak. Bu teknolojiyi yakalarsa bu teknoloji uzay mekiğine dünyanın en gelişmiş teknolojileri giriyor. Keza uçağın içine de dünyanın son bulunmuş teknolojiler giriyor. Bu teknolojiyi Türkiye yakalarsa diğer sanayiler de gelişir.
Bugün günden güne yükselen Ve hızla gelişen milli İHA ve SİHA serüvenimiz yabancı kaynaklardaki uzmanların da dikkatini çekerken Türkiye önümüzdeki on yıla damga vuracak teknolojileri göklere taşımaya devam edecektir. Siz de videoda izlediniz. Elimden geldiği kadarıyla Türkiye'nin İHA ve SİHA sürecini size anlatmaya çalıştım. Önceden askerlerimiz operasyona giderken kör kör gidiyorlardı ama şimdi görerek gidiyorlar. Onlara teröristler nerede bunu haber veren bir sistemimiz, bir teknolojimiz var. Bu teknolojiye emek vermiş herkese gönülden teşekkür ediyorum. Son zamanlarda gördüğünüz Türkiye, Bahar Kalkanı olsun, Zeytin Dalı operasyonları olsun, orada İHA'ları ve SİHA'ları nasıl kullandığını, nasıl başarılar elde ettiğini görmüş olduk. Yani teknolojinin ne kadar önemli olduğunu anlıyoruz savunma sanayinde ve biz de bu gelişimi daha ileri aşamaya taşımak için eminim bütün firmalar ellerinden geleni yapıyorlardır. Ve ben artık burada videoyu sonlandırmak istiyorum. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olun, bildirimlerinizi açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.